Brawl Stars. Ama e, e, sarıya dokunmak yasak. Şaka şaka, sarıya dokunmak yasak değil. Eee Yükler, yükleri kıramayacağım arkadaşlar. Bugün yükleri kıramayacağım. Yani yani vuramam. Yükleri vurmamam gerek. Yani insan öldüreceğim. Hmm. Ben burada en iyi Mortis alırım. Mortis. Ama arkadaşlar kanalına abone olmayı, like atmayı, bir de zil tuşunu atmayı unutmayın. Çünkü bunun için emek veriyoruz. Hadi bakalım. Çift hesaplaşma dedik. Yük kıramıyorum. Arkadaşım kırsın. Arkadaşlar görüyorsunuz şurada bir var. Ham ham ham. Evet, hemen bir tane yedik. Bence bu mod kolay olacak. Oh. Ne özelliği? What? Oy. Ay şurada bir tane var. Arkadaşlar görüyorsunuz şurada yük var ama kıramam. Yasak çünkü. Şu bir ona birazcık sinirlenmeye başladım artık. Ya ben kaç. Ben kaç. Hayır. Ah! Evet, kaybettik.